Sınıf palyaçosunun çizgiyi aştığı o an ne zamandı?
Sınıfımızda dikkat çekmek için her şeyi yapabilecek bir çocuk vardı. Özellikle bir kızı etkilemek için ikinci kattaki pencereden atladığı olayla ünlüydü. Bu olaydan sonra bir ay uzaklaştırma aldı ama okula döndüğü ilk gün kaldığı yerden devam etti. Sanat dersindeydik ve öğretmen sınıftan çıkar çıkmaz, "Bu boyayı yemem için beni gaza getirin" dedi. Herkes bunun çok kötü bir fikir olduğunu söyledi ama artık çok geçti. Şaka yaptığını sandık ama gerçekten bir değil, iki tüp boyayı birden mideye indirdi. Yaklaşık 30 saniye sonra iyi hissetmediğini söyledi. Sanırım o anda ne kadar kötü bir şey yaptığını fark etti ve paniklemeye başladı. O kadar strese girdi ki sonunda bayıldı. Sertçe yere düştü ve sınıfta derin bir sessizlik oldu. Sonunda sanat öğretmenimiz sınıfa döndü, ağzı mavi boyayla kaplı yerde yatan çocuğu görünce ne olduğunu hemen anladı. Onu uyandırmaya çalışırken panikledi, bize ne olduğunu bağırarak sordu. Çocuk kıpırdamıyordu, hemen 112'yi aradı. Sınıftaki kızlar ağlamaya başladı, herkes onun öldüğünü sandı. Neyse ki hastaneye kaldırıldı ve iyileşti ama tekrar uzaklaştırma aldı.